Zaman hayır olsun, saygılı seyirciler. Hoş buluştuk. G R T kanalında Gagauziya gün gündän programası bugün dä sizi selemneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirimiz şansora studiyamızda. Bu sebeptän, saygılı dostlar, teklif ederim sizä dä bugün dä bizimnän birliktä olasınız. Gençlär, angıları büünkü gündä bulunêrlar dinnenmäk vakıdında, kanikullarda, onnar da bizimnän birliktä bugün olsalar pek ii olacek, çünkü gençlär için dä lafımız bugün studiyamızda gidecek. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, söledim gençlär için büün lafımız gidecek. İsteerim sölemää, olmalı işittiniz, gördünüz, kim bekim pay aldı, şindi seyreder bizi. Bugünnerdä Komrat devlet universitetindä geçti on birinci Gagauz dili hem kulturası olimpiadası, angısı bu yıl adandıydı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskanın yüzüncü yıl dönümünä. Bu gözäl olay için büün lafedecez studiyamızda musaafirlän. Musaafirliktä bizdä bulunêr filologiya bilgileri doktoru, konferenţiar, universitar İvanna Dmitrievna Bankova. İvanna Dmitrievna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza.
Zaman hayır olsun.
İsteerim sölemää ayırıca sizä saa olasınız, ani buldunuz vakıt da geldiniz studiyamıza. Biz bu gözäl olay için annadacez hem gösterecez dä büün bizim siiredicilerimizä.
Saa olun siz dä.
İvanna Dmitrievna, bizä deyni, elbetki, lafetmää bu olimpiada için önemli. Bunnarı lääzım gösterelim, açıklayalım hem annadalım uşaklara da, büüklerä dä, herkezinä, kim büün Gagauziyada, Moldova devletindä yaşêêr. Ama önemli taa o taraftan da sizinnän bu programayı geçirmää, ani siz pek yakın bilärdiniz Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayı. Biz geçän günnerdä, geçän, bu ayın çeketmesindä, ortasında yaptık birkaç programa, angısı, angıları baalıydılar Lüdmila Aleksandrovnaylan, ama ilk insannardan, kim yaşadı, kim lafetti, kim işledi bu insannan işitmää Lüdmila Aleksandrovna için bizä deyni gerçektän paalı, önemli, hem bu sözlär, bu annatmaklar soram kalêrlar istoriyada. Yıllar giderlär, insannar geçinerlär, ama biz lääzım tutalım aklımızda, çünkü o bizim istoriyamız, onun katkısı bizim dilimizä, lingvistikaya gerçektän kenarsız hem paasız. Başlayalım büün ondan. İvanna Dmitrievna, Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya insan olarak da çok sıcak hem çok Böyle sıradan bir insandı. Ani bilim adamı gibi, doktor gibi kendisini koymazdı. Sıradan insanlarla laf ederdi, büyük kendini koymazdı. Siz onu ne soy aklınızda tuttunuz,
Ben Lüdmila Aleksandrovna'yla tanıştım pek geç. Öyle iki bininci yıllarda. Aşağı sonra açın.
Geç size dinim olsa da ona dinim.
Ba, bana, e ona da zere o aşağı sonra toplanardı gitmeye universitetten.
Aha, aha. Hı hı.
Ben açın geldim universitete doksan, doksan sekizde. Lüdmila Aleksandrovna artık başarardı kendi işini universitette. Da biz ondan tanıştık, birkaç yer laf ettik de sonra pek, pek islää dostlaştık. O gitti Leningrad'a. Ama biz başladık yazışma, ben telefon başladım açma ondan da. Bu vakitte sonra o bana oldu, benim monografiyama oldu, bilim, bilim redaktoru. Ben büyük hatırlan onu, sevindim pek, hani o kayıl oldu. Söyledi bana neler, ama ona da benim monografiyam geldi yüreğine, ben de onunca yazılı o da. Biz belli deme koydu bana belki ne söylese nota da bizim ondan pek sık bağlantımız vardı. Yaptık ona biyobibliografiya sekseninci yıl dönümüne Lüdmila Aleksandrovna öyle ideya biz verdik kafedradan da o kayıl oldu. Hem hepsicii onun yaratmaları, neler o çıkardı, neler basıldı, nerede tiparladı, artikul, statya, hepsiciini oraya koydu da biz ona, o sevindi pek. Biz aşağı götürdük ona o kağıtçıyı. Hatta bir o da var, hani önemli. Oraya belki hepsicii onun işleri girmedi ama te şimdi biz bilim merkezi hazırlar bir büyük toplum onun için ben tutundum yapma bir artikul toplumu Lüdmila Aleksandrovna'nın her bir nerede jurnallarda, nereden tiparlıydı Baku'da, Turkiya'da onları toplarız da sanırım ne zamansa ince bu yıl biz yetiştiremeyeceğiz, zerä orada çok iş var.
Hı.
Da ama olsun onun adına, hem ne zaman çıkar, çıkarabileceğiz, o zaman da olacak.
Bu artikullar, bu statyalar, onlar büyün var mı nereden onları büyün alma, bulma hepsini?
Topladık bizde ne vardı?
Hı hı.
Benim bibliotekamdan deme ne vardı? Moskva'da ne vardı? Kaldırdık Leningrad Üniversiteti'nde nerede Lüdmila Aleksandrovna ne işlerdi? Kaldırdık bu Rusya Etnografiya Muzeyini, nerede işler Natalya Moiseyevna Kalaşnikova, hani bu Gagauz bölümünde o toplar türlü materialları.
Hı hı.
Da hepsicii kayıl oldu yardım etme, verdiler ne buldular. Zerä yerlerde de elbette hani yok onlar. Hani altmışıncı yıllardan artikullar. Bizim de e, Lüdmila Aleksandrovna bitki vakıda da antiparlardı, yazardı artikul. doksan birden sonra bizim respublikamız deme oldu bağımsız da Taa ileri Sovet vakıdında her bir respublika kabul ederdi jurnalları, ani tiparlanardı orada Türkologiyadan da, Bakuda da olsun, her bir respublika kabul ederdi.
Hı hı.
Bizim bibliotekamızda vardı. doksan birden sonra bu, dediğime, bu sel vazgeçti, kesildi de. Ondan sonra nerede kär tiparladı Rusiyada, başka yerde biz çıktı kiyat Rusiyada biz kabul etmerdik.
Tena tena büyün toplama onları.
Onuştan, te onuştan da topla, topladık da onlar şimdi en büyük bir iş ona redaktsiya yapma. Bilim redaktsiyası orada lazım olsun bir kahve Türkolog. Bakacağız, anlaşabilirseydik Dil Bilimi İnstituttan Moskvadan, kayıl oradan bir bilim insanı olacak pek islää.
Umutlanırız, hani kayıl olacaklar da anlaşabileceğiniz, çünkü tabrik çizgilerim, hani bu bize deyni pek önemli.
Biz de pek isteriz, hani olsun islää.
İvan Dmitrievna, niçin ben her zaman söylerim, hani dil lazım sakınma, anlatma o insanlar için, angıları bulunmuşlar temelde, gösterme bunları, çünkü uşaklar angıları bugünkü günde on beş, on, on beş yaşında, onlar küsmesin hiçbirisi, ama pek az uşak bilirler bizim filologlar için, bizim türkologlar için. O insanlar angıları kendi yaşamaklarını kurban getirmişler, hani biz bugün laf edelim, yazalım, hem bilelim bizim grammatikamız olsun diye.
Tabii bizim dilimizi.
Onuştan pek önemli bu işi taa bir kere çizgileme, okullarda bunu anlatma, analara, babalara, kim ne zamansa işitti universitette mi bekim, televizyonda mı bekim, neredeyse anlatma kendi uşaklarına. Çünkü taa bir kere tekrarlarım, vakitler gider, vakitler değişirler, dil belli ne olacak beş yıldan sonra, ne olacak gagauzlarla on yıldan sonra, biz bunu bilmeliyiz, aklımızda tutmalıyız mutlaka. Yetişelim, geçelim yavaş yavaş bu olimpiyadaya. Bu yıl Lüdmila Aleksandrovna tamamlayıcıydı, sağlıkta bulunaydı yüzüncü yıl dönümünü. Güç hani aramızda yok, ama uşaklar büyün, angıları katıldılar olimpiyadaya. Bilirler mi kim o Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya? Ya da onların bilgileri varsaydı sadece bu olimpiyadaya hazırlanmak bilgileriydiler mi, yoksa duydunuz mu hani bu Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya için onlara anlatılmış çoktan, uşaklar bilirler, araştırmışlar.
Şimdi tamam bunu söyleyeyim, hani bu en önemliydi bize. Zerä biz istedik hani bu yıl, çünkü onun yüzüncü yıl dönümü, biz dedik o bizim niyetimizdi katma bu olimpiyada taman öğrencileri onuncu, on ikinci klaslardan. Ee, ben sanırım hani bu yıl geçti güzel, belki vardınca daha da bir şey yapma ama neler yapıldı o da işte. Bilirim hani oldu açık leksiya bilim merkezi yer, Çok, çok liţeyä gittilär, bän dä katıldım oraya. Okullar, şkolalarda, liţeylerdä yaptılar açık urok, prezentaţiya hepsicii kabletti. Sizin çalışmanızda, ani ne kadar kolverim oldu Gagauz televizionunda, o da yardım etti dä bän, biz pek sevindik. Bän koydum oraya o testlere maasuz, iki test vardı olimpiadada. Birisi maasuz pak Lüdmila Aleksandranovnanın yaşaması, onun yaratmaları, onunnan baalı, hem onun portretleri. Da bän koydum oraya ölä bir iş, ani topladım orada bir on iki portret.
Hı hı.
Kimilerindä vardı Lüdmila Aleksandrovna, kimilerindä o yoktu.
Aha.
Da ölä soruş oldu, ani tanıyêrsınız mı Lüdmila Aleksandrovna angı portrettä da uşaklar çoyu, te biz, bän şaştım, ani çoyu tanıdılar. Hem bu testte onnar gösterdilär, ani onnar bilerlär yaratmalarını da, portretlerini dä, portretlerdä dä tanıyêrlar, kim gramatika bizim temelini koydu gagauz dilinin bilim gramatikasını, tanıdılar bunnarı. Hem taa bir iş vardı, ani onnar lääzımdı tanıtsınnar Lüdmila Aleksandrovnaylan baalı bir bilim işi.
Hı hı.
Monografiya mı, onun bir artikulu mu, onnar çektilär birär nicä nomercik da bibliotekadan onnar verdilär o kiyatları.
Hı hı.
Bir şey yoktu o kiyatlarda, onnar kendileri. Biz onnara verdik bir shema. Bän düzdüm o shemayı, neye görä ona lääzım bir annotaţiya esabı tanıtsınnar bu kiyat.
Kiyadı. Hı hı.
Kim avtor, ne soy o, hangi formatta o monografiya mı, artikul toplumu mu, da onlar tek komandada ikişer kişi. Kızlar pek güzel hem laf ettiler de gagauzça, söylediler de, anlattılar da. Kimi toplumlarda nerede vardı Lüdmila Aleksandrovnanın artikulu buldular onları. Biyobibliografiyasında anlattılar. Güzel, ben beğendim. Hani uşaklar çoyu liţeylerdä üüredicilär işleerlär. Anca deme var, anca diyeyim, hani uşaklar olgun, taa çoyu. Kimisi bekim taa sıkı öyle tutar kendini, taa kıyışmar bekim, ama biz öyle istedik, hani uşaklar çıkırlar hepsinin auditoriyanın önüne, da onlar da tanıtırlar kendilerini, kim onlar, sonra gösterirler kağıdı, söylerler o kağıt için öyle ne kadar beş on cümle, hani en önemlisini. Da ben beğendim, hani onlar kimisine belki o yeniydi, niye onlar aldılar eline, orada vardı ta altmışıncı yıllardan interes bir iş, hani bir kağıt «Вопросы диалектологии тюркских языков», да, orada Людмила Александровна vardı bir artikul, hani вот как раз история возникновения гагаузских <clears throat> диалектов.
Hı hı.
Da onlar o kağıdı islää tanıttılar, buldular orada Dmitriyevin portretini, güzel hepsicini yazdırdılar.
Da bu elbetki bizi sevindirer. Yok, değil hani onlar bilmesinler. Var bilgileri, var haberleri. Elbetki ileri doğru da onların interesi peydalandı. Onlar neler burada gördüler, bu işleri, bu portretleri. Ben sanırım hani onlar da daha interesle, daha büyük havezle başlayacaklar araştırma. Pek interes var Lüdmila Aleksandranovna'nın aklına getirmekleri. Это воспоминания выпускников Ленинградского университета Восточного факультета.
Hı hı.
Orada da o pek interes işleri yazdırır. Uşaklar gördüler, onu da tanıttılar. Kime o düştü. Da te bile geçti bizim hani Lüdmila Aleksandrovna'nın bağlı.
Hem İvan Dmitrievna isteerim çizgilemää, ani bölä bir format, o eni bir format. Şimdiyäkadar olmadı bölä bir format. Uşaklar gelirler olimpiadaya, bilirler, ani bir tema olacek Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, ama ani verilecek elinä kiyat ya da bir statya mı, bir artikul mu, yap ona analiz, bibliografiya, annotatsiya, hem dä Moodle programasına girip, Moodle program sisteması o Komrat Devlet Universitetinin bir sisteması, neredä testlerdän kaarä var nicä kabletmää bilgileri dä, lekţiyaları da.
Da.
İvan Dmitrievna, siz bunu bu programaya görä pek başarılı işlersiniz.
Üürendim, savaştım. <laughs>
Başarılı işlersiniz. Hem studentlerä dä bu çok uygun.
Da.
Girip kendi sayfana açêrsın, bakêrsın, notanı sora bitkidä görersin, birisine diil telefon açma, kaçınma, gitmää.
Da, da.
Uşaklar ne soy kabledebildilär bu programayı, onnara meraklı mı oldu bölä? Ne, neçin bän e, sorêrım? Bu bir taraftan çok islää, çünkü büünkü zamanda uşaklar, onlar onlar telefonsuz kalmêêrlar, onlar tel, e, notebooklarda, kompyuterlarda pek hızlı hem kolay ucunu bulêrlar.
Da. И te ben de düşündüm, biz olimpiyada yapêrız universitette on, bu on birinci yıl. Bizim katılêr oraya studentler, ama düşündüm bu yıl, çünkü ben cevapçıyım olimpiyada için.
Hı hı.
Derim, nesi lazım ben değiştireyim, nesi yapayım, ne yapalım, ne yapalım, ya çağıralım biz liţeycileri. Ama onların şimdi bizim studentler sınaşık bu platforma. Bu yüksek öğretim kurumlarında bütün Moldova'da var bu platforma.
Hı hı.
Ama bunlar lazım hazırlama. Danıştık Öğretim Bakanlığına, onlar yazdılar informatsiya kağıdı liţeylere de bağlaştım bizim magistrantlarla, kimi hani bilerdim, dedim hepsini haberlesinler.
Hı hı.
Bize her bir liţeyden benim yok hepsi öğrencilerle bağlantım.
Hı hı.
Da onlar kayıl oldular, tez bana açtılar telefon, anlaştık ne lazım yapma. İlkin elbetki uşaklar lazım yapsın registratsiya.
Hı hı.
Bu platforma varınca girsin, kime hani bırakırlar, kime verirsin onlara parol, da onlar girerler. Bu bana kalsa en zordu. Bu giremir, bu bulamır, parolu unutmuşlar, yazdık kağıtta, gösterdim de, yazdım da ama bitki bitkiye hepsicii da, hepsicii girdiler.
Yaptınız.
Koydum oraya bir denemek testini. Hani uşaklar bilsinler nice girme, ne su yapma, ne su işler varınca olsun. Ee, bu da bir, bir interes. Ben gördüm uşaklar ne yapıyor, ne takım onların karakterleri. Koydum orada vardı bir dört gün hani onlar varınca denesinler kendilerini.
Da kimisi kablettiyse görerim, hani a, alçak bir küçük nota. Onlar yaptılar onar kere kimi uşak girmiş, doğrultmuş, yapmış da kazanınca dokuz ya da on. Şimdi diyorum bak onlar ne ne direşkin, ne hani isterler var niyetine koymuş uşak öğrenmek. Kimisi bir kere, iki kere, kimisi bir kere girmiş. Emi öyle bir vardı bizde bir e, lazımdı. Yani hepsici uşaklar, liseistler lazım alsın kendi notebook'unu.
Hı hı.
Bu platforma pek büyük, pek yüklü. Orada var çok informasiya. Onuştan telefonda o kim erkeği görünmüyor hepsicii da.
Görünmür. Hı hı.
Hepsi görünmüyor, hepsini kaplayamıyor, hepsini alamıyor da olur sonra problema. Ama hepsici girdi kendi notebook'undan, hepsici girebildi. Sağ olsun bizim asistent de bize yardım etti. Bizim informasiya tehnologiyasından bir uzman Maksim, o bize yardım etti. Zaldaydı bütün ne kadar uşaklar işlediler. Da te bu takım oldu. Öğrenciler bana yolladılar listede kim katılacak. Biz dedik yani onuncu, on birinci, on ikinci klaslardan olsun şu lisey klaslarından. Da yaptık, düzdüm üç iş hani. İkisini söyledim. Birisini bak Ludmila Aleksandroviç için. Bir iş gene tanıtma onun kağıdı, hem bir iş koydum hani kulturayla bağlı olsun.
Hı hı.
Koydum oraya birkaç resim hani bilsinler ne o. Orada vardı iyi. Sorarım bu, bu ne iş? Ne daha adı onun, ne kime o lazım.
Bilir.
Ee, kızlar kimisi bulduk. Kızlar bir çocuğumuz vardı. Ee, e, Gaydarcı Liseyinden de.
Olimpiyada. Hı hı.
Ee, da tanıdılar. Kantar, ince kantara derler. Bunlar hepsi hem bir önemli daha soruş koydum. Hani bilirim hani uşaklar Gagauzça laf eder çoğu ama kasabada belki öyle pek nestetmiyorlar ama var. Senselelerin ailede kime derler. Kime derler kako, kime derler batyo, lello, dayka, muca, da da da, mucu mu kimden nesi derler.
Kime tsatsi, uçu.
E, bu işi de onlara bezbelli göründü interes. Hani kim sınaşı, kimde tutarlar adetleri. Ben bilirim hani şimdi geçmiyor o andesinleri. Kako, batyo, hepsi adınca derler.
Kasabalarda ama köylerde var da. Lelu, kaku.
Köylerde de var hani öyle derler. Köylerde de var da. Te, te bile te bile soruşlar. Te bu, te bu formatta bizim testimiz. İki testte onlar hani Pokrovskaya kulturu için iki bal, iki komponent deme. Bir de nota hani tanıttılar kağıdı. Sonra onları topladık, pay ettik üçe de ortalama nota ne çıktı te oldu. Son nota, ona göre de yerleri belli ettik.
Şimdi biz gösterelim, biraz laf ederiz ama biraz da gösterelim nasıl geçti bu olimpiyada.
Gösterin.
Sonra mı stüdyomuza döndüğüne ilerledeceğiz lafımızı bizim yardımcılarımıza yardım yalvaracağım yardımcı olsunlar da koysunlar bu süjeti hangisini G R T kanalı e, çıkardı hem hazırladılar.
Gagauz dili hem kulturası olimpiadasına Gagauz Eri liţeylerin üürenicileri katıldılar. Onuncu, on birinci hem on ikinci klaslar. Üürenicilär gösterdiler, ne kadar islää onnar Pokrovskaya Lüdmila Aleksandrovnanın biografiyasını hem dä bilimcilik yolunu bilerler. Üürenicilär açıkladılar, ani Pokrovskaya Lüdmila Aleksandrovnanın zaameti gagauz halkına hem gagauz dilinin ilerlemesinä doğruduluydu. O bütün ürektän istärdi, ki bu halk ilerlesin hem dä onun dili korunsun, açıkladı kendi bakışını olimpiadanın pay alanı Valentin Maşkov adına liţeyin üürenicisi Darya Taşogla.
Ben bu olimpiadaya katıldım havezlän. Neçin ki bana geldi meraklı, ani yapêrlar bu olimpiada, hem bän sayêrım, ani bu pek dooru. Neçin ki bölä insannarın nicä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya lääzım herkerä tutmaa aklında. Ben demeyecäm, ani olimpiadanın soruşları pek zordu. Ben sayêrım, ani onnar diil dä pek tä kolay, ama diil dä pek tä zor, tölä orta.
Bu olimpiadaya üürenicilär kendi üüredicilerinnän birliktä hazırlandılar. Onnar Lüdmila Aleksandrovnanın biografiyasını hem bilimcilik yolunu iyice aaraştırdılar. Süleyman Demirel adına Moldvan hem Türk liţeyin üürenicisi Taisiya Kurdogla söledi, ani türlü meraklı işleri üürendi Pokrovskaya Lüdmila Aleksandrovna için. Bu bilgilär onu şaştırdılar hem dä mayıl ettilär.
Sayêrım, ani Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya bir büük bilim işçisi, angısı yardım etti açmaa gagauzların dilini hem kulturasını başka bir eni taraftan yabancı insannara deyni dä, hem bizim halkımıza da, angısında o zaman ne alfabeti yoktu, ne dä kuralları dilä karşı. Bu olimpiadada biz gördük onun kitaplarını, onun işlerini, çalışmaklarını da bän meraklandım. Çünkü annattım onun sintaksis kitabı için, kiyadı için. Bana o interes geldi. Sora belkim alacam da bakacam, nasıl o onnara annadêr rus dilindä başka insannara deyni.
İlk eri bu olimpiadada aldılar Çöşmä küüyü liţeyin üürenicileri Elena Sokolova hem Diana Çolak. İkinci eri Mihail Guboglo adına liţeyin üürenicileri aldılar Anna Uzun hem Yuliya Gubogla. Üçüncü erdä Valentin Maşkov adına liţeyin üürenicileri Darya Taşogla hem Elvira Sabor. Hepsi katılanlara sertifikatlar verildiler. Tarayan üürenicilere diplomnar verildiler. Filologiya bilgileri doktor, konferenţiar universitar İvanna Bankova çizgiledi, ani önemli, ki evlat boyları Pokrovskaya Lüdmila Aleksandrovna için bilsinnär.
bin dokuz yüz doksan birinci yılda Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya Komrat Devlet Universitetinde işlemeye başladı. O studentlere gösterdi, ne kadar büyük sevgisi var Gagauz diline, hem onları da öğretti. Büyük saygıyla danışma ana diline, onu koruma hem ilerletme. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya iki bin dokuzuncu yılda geçindi. Onun istediğine göre külünü Beşalma köyünde gömdüler. O toprakta angısını o bütün yüreklen severdi. Hem buncak yıl onun için zahmet etti. Lüdmila Aleksandrovna'nın adı ruh bağlantısı simvolu. Onun hatırından Gagauz dili dünya uğruna çıktı. Türk dillerinin arasında özel bir yere kondu. Valentina Çoban, Sergey Georgiev, Artem Topal, G R T Haberler.
İvan Dmitrievna, gördük, ne kadar güzel uşaklar laf ederler Gagauz dilinde. Umut var, Gagauz dili ilerler.
Laf eder uşaklar, hepsi laf eder. Var nicä söyleyeyim, hani kimi köylerden, te Baurçudan, Kurdoglu, Taisiya, Çeşme köyünden kızlar ta, ta güzel, ta e, laf ederler da.
Dilleri. Hı hı.
Kasabada da uşaklar laf eder ama onların ne zoru var, hani onlar düşünürler grammatikacı ne takım doğru olsun da bu onları birazcık zorladır, hem birazcık e, tutsak eder ama uşaklar açan sınaşık e, küçükten laf etmeye, o düşünmüyor gramatika, o söyler o modeli, o söyler hepsi formalarınca, hani onun aklında kaldı, te öyle söyler.
Hı hı.
Onuştan ama uşaklar çalışır hepsici. Hepsici tanıtmakta her bir uşak söyledi, demek kendi kendi payını tanıtmakta. Bak iki kişi söylerler, biri de söyledi, öbürü de söyledi. Yani yoktu öyle hani söylemesinler bir şey, hepsi laf eder Gagauzça.
Kaç liţey pay aldı bu olimpiadada?
Pay aldı bizde, var nicä deme, on liţey yani yaptılar registraţiya vakıtça.
Hı hı. Hı hı.
Bir liţey de Süleyman Demirel Molda Türk liţeyi, kızçaaz birazcık bilmedi bezbelli, üüredicisi yoktu.
Hı hı.
Ama geldi sonra, yalnız geldi, o komandasız geldi ama konkursa yoktunca katılsın, zerä orada ikişer kişiydi, bir testi o yapamadı ama kalan işleri uşak tuttu kendini pek çetin. Bitki adan hepsini yaptı, ne, ne yapabildi de pek güzel gösterdi kendisini. Gelen ne olarsa da bularsa da iş kendisine nereden hani gelme elbetki. Elbette. Da öyle çıkar hani on bir liţey bize geldi.
Hı hı.
Süleyman kim geldi? Ekonom adına liţey, Dolžnenko adına liţey Valkaneşten, Yanakoglu adına liţey Kıpçaktan, Guboglu adına Çadırdan, Maşkov adına gene Çadırdan, Çeşmeköy liţeyi, Baranovskiy adına Kıpçaktan, Mavrodin adına liţey Komrattan, Karaçoban adına Komrattan, Gaydarcı adına Komrattan, hem de Demirel adına Kongazdan.
Komrat.
Kongazdan öbür liţeyler gelemedi, gelemediler bilmeyelim. yirmi bir, yirmi bir, on bir liţey hani katıldı, biz pek sevindik, hem hani saydılar, hem hani interes gösterdiler. Uşaklar da gördü, biz onları universiteti gösterdik, gösterdik bizim kafedrayı, gösterdik bizim bilim bibliotekasını. Orada yaptılar bir güzel sergi Lüdmila San'ın yaratmaları için, onun için söyledik biz ne hazırlıyoruz. Onlar gördüler ne takım bizde öğrenmek prosesi gider de. Kim hani isteyecek, şey, canı çekerse, severse, söyledik hani Gagauz dilinde lazım, bilgiçler lazım hazırlama, hep onların arasından bir kimse lazım gelsin de işimizi ince demeye ilerletsin öteye doğru.
Aa, sorayım taa bir soruş. Gelen yıla bu olimpiadanın e, adet gibi olacak mı, ilerleyecek mi gelen yıla olimpiadanın işi? Çünkü sanırım hani o uşaklar angıları bu yıl e, belki işittiler, gördüler haberi ama katılmadılar ya da geç kaldılar ya da düşünmeye vardılar. Onlar, ben inanıyorum, hani mutlaka meraklanacaklar. Çünkü tabii ki tekrarlarız, hani bu format sefte geçirildi. Meraklı, uşakların da meraklı göründü. Hem onlara da meraklı geldi katılma. İlerleyecek mi bu format hem bu olimpiyada?
Te bu çıkışları, uşaklar çıkışlar biliriz de biz o gün onlara hepsini söyledik, verdik sertifikat, verdik diplomlar kim hani e, ilk hem ikinci hem üçüncü yeri aldılar.
Hı hı.
Şimdi de bunu bütünleştirdik, yeniden saydık, hepsi şey görsünler, hepsi açık koyacağız olsun.
Hı hı.
Koyacağım onu Moodle platformasına, onlar orada görebilecekler de olarsa komentari, <laughs> şimdi geçerli mi?
Hı hı. Hı hı.
Ee, istersediler hani ileri doğru da olsun, uşaklar değiller hani meraklıymış, hani interes olmuş. İstersediler öğrenciler de hani katılsın, öğreticiler de hazırlarsa uşakları. Elbet ki bize bu pek ister. Pek ben de beğendim. Önce geldiler, uşaklar toplu, uşaklar seriyoz, belli hani deme onlar olgun uşaklar, on ikinci klasta halis. Becerirler kendilerini tutma, becerirler sözünü çekettirme, becerirler kendilerini toplaştırın, bitirdin sözünüzü. Onlar becerirler bitki cümleyi güzel söyleme, toplama, fikirlerini hepsini de güzel söyleme. Var, var, önce deme, potansiyel var. Hem belli hani öğreticiler Gagauz dili liţey klaslarında hani çalışırlar.
Girelim biz de mi yazalım biraz komentariya İvan Dmitrievna?
<laughs> Yazın orada açık kim hani orada registratsiya yaptı, orada var nicä.
<laughs> Moodle programmasına.
Koyacağız e, portretleri hani çıkardılar orada kiminle, kimince yani onlar da orada en önemli epizodları, situatsiyaları koyacağız da onlar girer oraya da görecekler bunu da görecekler fotoları da. Orada cevap yazarız hepsiciğini. Saytta olacak informatsiya hem hep bunun için. Açık saytta, Gagauz sayfasında.
İvan Dmitrievna, programımız yaklaşır kendi sonuna. Ben taa bir kere hem durmamayınca tekrarlarım. Hani sağ olasınız, hani siz çıkêrsınız böyle inisiativalar, inisiativalarını da geçirirsiniz.
Mutlaka inanırım hem bilirim, ani uşaklar o bilgiler, angılarından onlar katıldılar bu olimpiadada, taa çoklaştı o bilgiler olimpiadada kabul edilen informaţiyayla hem çoyu meraklandılar da Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın yaşamasından, onun hizmetinden Gagauz halkına, çünkü tabii ki tekrarlarım, insan angısı Gagauz ol, milletliğine göre değil Gagauz, Moldova'da yaşamamış, bilmezmiş kim o Gagauzlar ilkten kurban olmaya da verme kolaylık bir halka yazı, gramatika, gramatikası olsun deyni, bu gerçekten büyük bir iş. Bunun için ayrıca size sağ ol isterim söylemeye.
Da, elbetki sağ olun siz de. Hani unutmuyorsunuz, hem hesaba alırsınız böyle işleri, hani olur bize universitette, hem biz de çalışıyoruz. Lüdmila Aleksandrovna'nın adı unutulmasın da gittik kızlarla koyduk çiçek, onlar gördüler, onlar uzaktan geldiler. Nerede o yaşardı, Puşkina sokağında o evde. Durduk, laf ettik. Da ben sanırım onların akıllarında bu kalacak.
Hem onlar kendi uşaklarına da bunları anlatacaklar.
Elbetki.
İvan Dmitrievna, taa bir kere isterim sağ olasınız. Bekleyeceğiz gelen yılki olimpiyadayı.
Ver Allah'ım sağlık, yetişelim de yapacağız.
Saygılı dostlar, taa bir kere aklınıza getiririm, hani studiyamızda musafir olarak bulundu istoriya bilgileri doktoru, konferensiyer, universitar İvana Dmitrievna Bankova. Saygılı dostlar, size de sağ ol isterim söylemeye, hani bugün de bizimle birlikteydiniz. O uşaklara kim katıldı olimpiyadaya, sağ ol isterim söylemeye, sağ olsunlar onlar, analar, babalar, üürediciler, angıları hazırladılar bu uşakları. Onlar kim katılmadılar, programı seyredip gelen yıla mutlaka denesinler kendi kısmetlerini hem göstersinler kendi becerikliğini Gagauz dilinde laf etmem. Sağ olun dostlar, kalın sağlıcakla, gelen buluşmaklara G R T kanalında.